Herkese merhaba. Sibel Tahtakıran ile Astroloji ve Pozitif Yaşam İyileşme YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yüreği gönlü güzel insanlar, aldığımız gezegen etkilerini modern, klasik, karma astrolojiye göre yorumlamaya ve bildiklerimi sizlere aktarmaya çalışacağım. Şimdi bugün sizlerle sekiz Kasım Boğa burcundaki ay tutulmasını ve burçlara olan etkilerini sizlere dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Evet, sekiz Kasım iki bin yirmi ikide Boğa burcunda bir tutulma olacak. Şimdi bu tutulma peki bizi nasıl etkileyecek derseniz, zaten Akrep burcundaki güneş tutulmasında da söylemiştim ama burada da bir kez daha tekrar edeyim. Tutulmada olan tüm olaylar kaderseldir. Bir kere bunu bileceğiz ve aklımızdan çıkartmayacağız ve bu iki tutulmanın etkileri de birbiri içine geçeceği için her zamankinden daha fazla etkileşim olacağını söylemiştim. Lütfen eğer bu videoya denk geldiyseniz ve Akrep Burcu'ndaki güneş tutulması ve etkilerini de eğer şayet dinlemediyseniz her şeyi daha iyi anlamak ve etkilerini kullanabilmek adına lütfen Akrep Burcu'ndaki güneş tutulmasını dinleyin derim. Şimdi sekiz Kasım iki bin yirmi iki saat on dört sıfır ikide Boğa burcunun on altı derecesinde tam bir ay tutulması yaşayacağız. Böyle tam ay tutulmalarında ışığın tamamen kesildiği çok etkili bir durumdur bu ve bu tutulmalardan, bu durumlardan sadece bir tanesidir ve etkiler altı ay boyunca olacağını söyleyebilirim. Şimdi önümüzdeki bu sekiz Kasım ay tutulması Uranüsyen bir tutulma olacak. Yani Uranüs işin içinde olunca bizi şok eden, şaşırtan, hatta hiç beklemediğimiz gelişmeleri bizlere çok hızlı bir şekilde olayları önümüze getirip bırakacaktır. Aynı zamanda tüm dünya ve ülkemizde de çok fazla etkisi altına alacak bir tutulmadan bahsediyor oluyorum. Şimdi Kasım ve sonrasındaki aylarda birçok şeyin artık değişmeye başlayacağını hepimiz şahit olacağız. Şimdi hepsini tek tek açarsak, öncelikle bu tutulma on altı derece olduğu için Boğa burcunun ikinci dekanında yer arıyor, yer alıyor. Yani krizlerin tam ortasında kalacağız demek. Bunlar neler olabilir derseniz, Boğa burcu olduğu için e, toprağın çoraklaşması, verimsizlik, içinde ve toprak temasının yer aldığı her şey için bu söylediklerim geçerlidir.
Ve bu olaylarda da artış göstereceği bir dönemden bahsediyorum. Aslında tutulmayı en iyi anlayabilmek için Boğa burcunun alanlarını çok iyi bilmek gerekiyor. Şimdi Boğa benim güneşi, ben Boğa olan bir kadınım, kadın olduğum için Boğa burcunu ve özellikle de Boğa Akrep aksını e, çok önemseyerek değerlendiriyorum. Boğa berekettir arkadaşlar, topraktır, üretmek, para, finans, ekonomidir, bankalardır. Toprak ve topraktan çıkan tüm ürünleri temsil eder. Zaten olayların güneş tutulmasıyla tetiklenerek hayatın daha da pahalılaşarak enflasyonun daha da yükseleceğini söylemiştim. Burada da tekrar etmiş olayım. İnanılmaz fiyatlarının artacağı ve şu anda aslında maalesef sadece olayın fragmanını yaşadığımız bir dönemdeyiz diyebilirim. Şimdi Uranüs'ün de olaya el atmasıyla beraber ekonomik çalkantıyı değişen hava koşulları takip edecek ve maalesef depremleri bu tutulma tetikleyebilir. Şimdi Bodrum'a göre çıkartmış olduğum haritada tutulma haritanın üçüncü evine düşüyor. Şimdi burası demir yolları, seyahatler, kısa seyahatler ama hava yolları, ani ve beklenmedik kazalar, tüm dünyada iletişime dayalı şeylerde ve tabii ki internette sıkıntılar olabileceğini göstermekte. Aslında bu sarsıntı niteliğindeki şeylerin hepsinin hayatımızı bir şeyi sağlamlaştırmak üzere olacak ve farkındalığımızı çok daha yüksek, yükseltecek diyorum. Neden dersiniz? Çünkü Kuzey Ay düğümü bendinde olan tüm tutulmalar farkındalık yaratmak ve bizlerin pozitif yönde gelişebilmesi için olur. Astroloji evet, sembolizm dilidir, evrenin dilidir ama datalar da çok önemlidir. Ve değerlendirme de mutlaka dönüp datalara bakılmalıdır. Şimdi özel bir tarihten size bahsedeceğim. sekiz Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz yılında yine Uranüsyen bir tutulma olmuştur ve hemen ardından on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde de bildiğiniz gibi Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk vefat etmiş. Tutulmadan sadece iki gün sonra ve yine ikinci dekanda bir tutulma olmuştur ki bu tutulma yalnız o zaman güney bendinde olmuştur. Şimdi ise kuzey bendinde, bu bizi geliştirebilecek tarafta gerçekleştiren bir ay tutulmasıdır. Ancak şu bir gerçek ki Mars retrosu da var, bunu da unutmamak lazım. Yani bu Kasım'daki tutulma yöneticilerin istifası, görevden alınması ya da bir kişiye düzenlenen bir saldırı, suikast gibi olası durumları da tetikler. Ülkemizin on ikinci evinde gerçekleşecek Mars retrosu Bolca istifalar, kirli çamaşırların ortaya dökülmesi, arkadan dönen şeyler ve kapalı alanlar, hapishanelerle ilgili gündemlerinde olabileceğini bizlere işaret etmekte. Ve tabii ki dereceler. Sonuç gösteren noktalar benim için Sabian sembolü, ona bakmazsam olmaz zaten. Burada kılıçlar ve meşaleler arasında sembolik bir savaş diyor. Baya baya dönen oyunları hem hayatımızda hem de dünya ve ülke açısından görebileceğimizi artık düşünüyorum. Şimdi gökyüzü bazen bize aydınlığa ulaşmanın yolunun kötü olaylardan açığa çıkması ve temizlenmesi sayesinde olur diyor, olur diyor. Yükselmek, sıçramak için de gerçekten bunların gerekli olduğunu ben de düşünüyorum. Her ne olacaksa hayatlarımızın içinde çok hızlı bir şekilde olacak ve çok hızlı gelişecek. Mars mitolojide savaş tanrısı Ares'tir. Ama ikizlerde tam kendini gösteremez. Sadece gerginliği tırmandırır, tansiyonu baskı ve tahrikle yükseltir. Sabian sembolünde aynen dediği gibi sembolik bir savaşı ortaya koyar. Tabii ki tutulma süreçleri uzun olduğu için tutulma ertesi hemen etkilerini hissetmeye başlamayız bizler. Dönem dönem bu tetiklenir ve iki bin yirmi üç yaz döneminde beklenmedik olayların gerçekleştiği ve bu konularda sıkışan enerjilerin de ortaya çıktığı olayları yaşamaya başlarız diyebilirim. Şimdi akrep güneş tutulmasında zaten iki tutulmanın iç içe geçeceğini söyleyerek detaylı bir yorum, yorum yapmıştım. Şimdi bu tutulmayı da burçlar bazında kısa bir şekilde etki alanlarını anlatacağım. Şimdi hazırsanız başlıyoruz. Sevgili Koç burcu ve yükselen burcu Koç olanlar, bu tutulma sizin ikinci evinizde gerçekleşecek. Bu evle ilgili konular gündeminizde yer alacak. Bunlar nedir derseniz, varlıklarınız ve kendi öz değerinizle ilgili konular ve bunlar sizlerin gündeminizde çok hızlı bir şekilde oturacak. Sonuçlanan parasal gündemleriniz de sizin olabilir. Tutulma ve sonrasındaki süreçte işle alakalı bir yatırım yapmak ya da bir karar vermek istiyorsanız bu ay tutulmasıyla beraberinde gelecek altı ay bazı yatırımlar, işte para giriş çıkışlarını hayatınızın içerisinde yer alması çok mümkün. Sizin için beklenmedik artışlar, yeni kazanç kapıları ulaş-, oluşabilir diyebiliriz. Ortaklı bir işe başlamaya ya da bitirmeye de karar verebilirsiniz bu süreçte. Parasal konularda çok sürpriz gündemlerinizin olabileceğini söyleyebilirim. Maddi konularda sizin için yeni bir dönem başlıyor sevgili koçlar ve aynı zamanda eğer evliyseniz eşinizin ortak kazançları veya gelirleriyle alakalı da köklü bir değişim olabileceğini de söyleyebilirim. Bu arada Mars retro konumunda olacak. Birazcık düşüncelerinize dikkat edin. Hemen karar vermeyin. Bir şeylerde biraz daha temkinli adım atın. Özellikle lütfen ufak tefek kazalara karşı biraz daha temkinli ve dikkatli olun. Tabii ki böyle bir şey olacağı için değil. Sadece bunlar birer olasılık ve olabileceklere karşı ben de sadece sizleri uyarıyorum. Umarım gezegen etkilerini kullanabileceğiniz bir ay tutulması olmasını dilerim sevgili Koç burçları. Sevgili Boğa burcu ve yükseleni Boğa olanlar, ay tutulması haritanızda birinci evinizde, yani sizin burcunuzda olacak bir tutulmadan bahsediyoruz zaten. E, bu sene tutulma aksında olan bir burçsunuz. Öncelikle fiziksel olarak bir değişim geçirmeye başlayabilirsiniz. Kendi hayatınızla alakalı çok radikal bir karar da alabilirsiniz. Uzun zamandır cesaret edemediğiniz bir konuda gökyüzü sizi biraz zorlayacak gibi. İlişki, evlilik, ortaklık, taşınma gibi konuları getirip önünüze koyacak. Önümüzdeki altı ay boyunca bu alanlarda beklenmedik adımlar atabilirsiniz. Aslında duygusal açıdan da çok etkilenebileceğiniz bir tutulmadan bahsediyorum. Belki de bir şeyleri geride bırakmak isteyebilirsiniz. Eğer ilişkilerinizde herhangi bir sıkıntı yoksa da bu evlilik sürecinde hayatınızda aldığınız her şeyi çok daha iyi fark ettiğiniz bir altı aylık döneme giriyorsunuz diyebilirim. Parasal konularda bir gecikme, işte biraz tıkanma olabilir. Çünkü Mars Retro'ya sizin ikinci evinizde girecek. Kendi değerinizi hissedemeyeceğiniz noktada ani bir karar vermeye, kendinizi çok daha yakın hissedebilirsiniz. Bu yüzden biraz daha böyle sabırlı, sakin olabilmenin faydasını görebileceğiniz bir tutulma aslında. Zaten Boğa burcu sabretmeyi çok iyi bilir. Burayı da çok iyi yönetebileceğinizi düşünüyorum sevgili boğalar. Umarım sizlerin de gezegen etkilerini çok güzel kullanabileceğiniz bir tutulma olur. Sevgili İkizler Burcu ve yükseleni ikizler olanlar, Ay tutulması haritanızın da on ikinci evinde gerçekleşiyor. Burası bizim bilinçaltımızda saklı kalan konuları fark etmemiz, bize karşı olan düşmanlık besleyen kişileri de ortaya çıkartabilir bu konumda. Önümüzdeki altı ayı kapsayan bir zamandan bahsediyorum tabii ki. Dolayısıyla bilinçaltınız çok aktif olduğunu da düşünüyorum. İnanılmaz rüyalar, inanılmaz aydınlanmalar yaşayabilirsiniz bu aralar. İşinizde bazı değişimler de deneyimleyebilirsiniz. Özellikle kadınlarla olan işleriniz sizlerin ön plana çıkabilir ya da bu durumda sakladığınız, gizlediğiniz bir ilişkiniz varsa o da bu dönemde ortaya çıkacaktır. Yani yaşanan bu durumlarda sizde ciddi bir farkındalığı arttırabilir. Her ne korkunuz veya kaygınız varsa emin olun ki bu tutulma ortaya bunu çıkaracaktır. Ve burcunuzda bir de Mars Retrosu var. Ve tutulma esnasında ikili her türlü iletiş-, ilişkide, iletişime lütfen dikkat edin. Biraz hayatınızdaki istekleri sorgulayabileceğiniz bir dönem olabilir sizin için. Sizi hem ruhsal hem fiziksel anlamda iyileştiren, dönüştüren bir tutulma olacağını düşünüyorum. Sizlerin de gezegen etkilerini kullanabileceğiniz bir tutulma olur umarım sevgili İkizler Burcu. Sevgili Yengeç Burcu ve yükseleni Yengeç olanlar, ay tutulması sizin haritanızda on birinci evinizde olacak. Şimdi burada sosyal çevreniz, kariyerden kazançlarınız da ani bir yön değişimi, belki hızlı sonlanmalar veya tamamlanmalar olabilir. Gelecekte yapmak istedikleriniz konusunda daha farklı şeyler istediğinizin farkına varabilirsiniz. Bir anda mesela benim şunu yapmam ya da bu plan doğrultusunda ilerlemem gerekli diyebilirsiniz. Sosyal çevreniz altı ay içinde değişebilir ve aynı zamanda da yeteneklerinizle de kazanç kapısı olabilecek ve aynı zamanda sosyal çevrenizden de birine çok yoğun tutku ve çekim hissedebilirsiniz. Yani ani bir başlangıç yapabilme potansiyeli ve çok yüksekte havada aşk kokusu var da buna diyebiliriz sevgili yengeçler. Umarım gezegen etkilerini olumlu yönde kullanabileceğiniz bir tutulma olur sizler için de. Sevgili Aslan Burcu ve yükseleni Aslan olanlar, ay tutulması sizin haritanızda tam tepe noktasında. Şimdi tepe noktası onuncu evde olacak. Bu tutulmada çok önemli etkiler alacağınızı söyleyebilirim.
Kariyeriniz, toplumdaki statünüzle ilgili beklenmedik haberler ve gelişmeler sizin için söz konusu olabilir. Bu önümüzdeki altı ay boyunca da etkiler zaten kendini gönder- göstermeye başlayacaktır. Yaşadığınız bir olay sizi şaşırtabilir. Bir anda kariyerinizle alakalı bir karar alabilirsiniz. Kimimiz için uzun süredir sonuçlanmasını beklediği bir haber de gelebilir. Bu ev aynı zamanda medeni durumumuzu da gösterir. Çünkü ne de olsa statünün değişmesiyle de ilgilidir medeni durumumuz. Bunlar altı ay içindeki ilgili bir durumdur. Belki hayatınızın içinde bir evlilik sürecine de girmeniz çok mümkün olabilir. Taşınma, tadilat yaptırıp yeni bir düzene geçmeniz de olasılıklar içerisinde tabii ki yerini alıyor. Yani değişimler hem kariyer alanında hem de yaşam yerinizle alakalı olacaktır. Umarım her şey istediğiniz doğrultuda olabilir, olur ve sizlerin de gezegen etkilerini aynı zamanda kullanabileceğiniz bir tutulma olur sevgili aslanlar. Sevgili Başak Burcu ve yükselen burcu Başak olanlar, ay tutulması sizin haritanızda dokuzuncu evinizde olacak. Şimdi burası yurt dışı, eğitimler, uzak yerlere yolculuklar gösteren bir ev alanı ve aynı zamanda da bekar olan Başakların yani ikinci evlilik ev alanında gösterir. Şimdi öncelikle uzun süredir yurt dışı bağlantılı işleriniz veya seyahat planı gibi şeyler varsa bunlar sonuçlanabilir, bir netlik kazanabilir. Eğer aklınızda bir eğitim almak gibi bir düşünceniz de varsa bunun için çok rahat adım atabilirsiniz. Bu arada uzakta yaşayan kardeşler, akrabalarla alakalı çok yani önemli haberler de alabilirsiniz bu süreçte de. Onların hayatlarında da bağlı bazı değişimlere de aynı zamanda şahit olabilirsiniz. Yani farklı bir şehre de taşınabilirsiniz. Hatta bulunduğunuz ülkeden kendi ülkenize de dönebilirsiniz. Hayata bakış açınız değişebilir. Aydınlamalar tabii ki yine bu süreçte olacaktır. Kariyerde biraz bazı sıkıntılı gergin süreçler yaşanabilir. Umarım sizin de her şey istediğiniz doğrultuda olur ve sizlerin de gezegen etkilerini aynı zamanda kullanabileceğiniz bir tutulma olur sevgili Başaklar. Burcu ve yükselen burcu terazi olanlar, ay tutulması sizin sekizinci evinizde gerçekleşecek. Şimdi burası daha çok finansal konular, ortaklı işler, operasyonlar, ameliyatlarla alakalı bir alan. Öncelikle bu dönem banka işleriniz varsa gerçekten beklemediğiniz bir sonuç alabilirsiniz burada. Bir borcunuz varsa sürpriz bir şekilde bunu kapatabilirsiniz. Beklemediğiniz bir yerden hayatınıza para girişi olabilir. Eğer ortaklı bir işiniz varsa kazançlarla alakalı aynı zamanda problemler de çıkabilir ve ortaklığı sonlandırmak isteyebilirsiniz.
Bu tutulma daha çok kazançlarınızla bağlantılı netleşmelerin olacağını söyleyebilirim sizler için. Psikolojik açıdan da gerçekten uyandırıcı, aydınlatıcı bir tutulma olacaktır da diyebilirim. Şimdi yaşadığınız birçok şeyle beraber farkındalığınızı bir hayli yükseltebilecek bir tutulma var önünüzde diyebiliriz. Sakin ve sağlam adımlarla ilerlemenizi öneriyorum. Şimdi bu saydıklarımın hepsi altı aylık bir süreç içerisinde gerçek, gerçekleşme potansiyeli olan konular. Umarım her şey istediğiniz doğrultuda olur ve sizlerin de gezegen etkilerini aynı zamanda kullanabileceğiniz bir tutulma olur sevgili teraziler. Sevgili Akrep Burcu ve yükselen burcu Akrep olanlar, bu ay tutulması sizin yedinci evinizde gerçekleşecek. Şimdi gündeminizde altı ay boyunca evlilik, ilişkiler, ortakla işleriniz, taşınmayla alakalı ani olay ve durumlar ortaya çıkacaktır. Eğer bir süredir kötü giden, sizi yoran bir ilişki içerisindeyseniz sürpriz bir kararla yollarınızı ayırabilirsiniz. Şimdi evliliğinizin, ilişkinizin tutulmayla birlikte değişebilir. Kimi yükselen akrepler de evlilik kararı alabilir ya da boşanma kararı alabilirler. Duygusal açıdan biraz sizi zorlayabilecek bir tutulma. İkili ilişkilerde daha sakin, daha emin adımlarla ilişkilerinizde ilerlemeniz gereken durumlar söz konusu olabilir. Umarım her şey sizin de istediğiniz doğrultuda olur ve sizlerin de gezegen etkilerini aynı zamanda kullanabileceğiniz bir tutulma olur sevgili akrepler. Sevgili yay burçları ve yükseleni yay olanlar, ay tutulması sizin haritanızda altıncı evinizde meydana geliyor. Şimdi altıncı ev dediğimiz zaman bizim günlük rutinlerimiz, ev hayvanlarımız, birlikte çalıştığımız kişiler, hizmet aldığımız ve hizmet verdiğimiz yerlerle alakalıdır. Şimdi burası birlikte çalıştığımız kişilerden biraz kopmak isteyebiliriz. Kimi yaylar eski işlerine dönüş yapabilirler veya yeni bir işe de geçebilirler. Eğer şayet estetik, güzellik ve günlük rutinlerinizi değiştirmeyi estetikte katarak düşünüyorsanız bunu Kasım sonrasına alabilirsiniz. Çünkü Mars Retrosu biraz sıkıntılı olacak. Dolayısıyla programımızı buna göre ayarlamak isteyebile-, isteyebilirsiniz. Kilo vermek ya da almak konusunda belki kendinize bir düzen oluşturabilirsiniz. Beslenme düzeninizi yeniden gözden geçirebileceğiniz bir dönem olabilir. Ayrıca günlük rutinleriniz sizi, e, ani bir değişikliğe de burada gitmek isteyebilirsiniz ve Mars Retrosu ilişkiler evinde olduğu için eski ilişkilerden, eskilerden birilerinden haber alabilme olasılığınız çok yüksek gibi veya yeni bir ilişkiye de başlayabilirsiniz. Umarım her şey istediğiniz doğrultuda sizin de olur ve sizlerin de gezegen etkilerini aynı zamanda kullanabileceğiniz bir tutulma olsun sevgili yaylar.
Sevgili Oğlak burçları ve yükselen burcu Oğlak olanlar, ay tutulması sizin haritanızda beşinci evinizde olacak. Şimdi beşinci ev konuları en başında aşk gelir. Hayattan keyif aldığımız konulardır bunlar. Hobilerimizi temsil eden ev alanıdır burası. Aynı zamanda da borsa, spekülatif yatırımlarla da alakalı olan bir alan. Öncelikle ani bir aşk başlangıcına işaret ediyor gibi bu tutulma. Sosyal çevrenizden daha önce tanıştığınız biriyle flört etmeye başlayabilirsiniz veya bir ilişkiye başlamak da isteyebilirsiniz. Ama şunu unutmamak gerekli. Hızlı başlayabilir ve hızlı bitebilir. Çünkü Kasım, Aralık ve Ocak ayı retrolarla dolu. O sebeple daha böyle adım adım ilerlemek sizler için daha iyi olacak gibi. Şimdi sosyal çevreniz değişmeye başlayabilir. Hayattan daha keyif aldığınız şeyler değişime uğrayabi-, uğramaya başlayabilir. Hayatınızdaki düzen ile alakalı şaşırtıcı gündemleriniz olabilir. Bu dönemde riskli yatırımlar yapmak sizin için pek uygun olmayabilir. Şimdi Mars Retrosu dördüncü evinizde, aile yuva alanında olacak. Enerjinizi daha çok işinize verebilirsiniz. İş için ekstra efor sarf edebilirsiniz. Bir de iş yerindeki iletişime ve ayrıca çok dikkat etmeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Yanlış anlaşılmaların da olabileceği, maddi imkanların da biraz kısıtlanma alınabileceği bir süreçten bahsediyorum. Bu saydığım süreç hep altı aylık bir sürece yayılacaktır. Çünkü tutulma etkileri geniş bir zamanı kapsıyor zaten demiştim. Umarım aşk, iş ve para konuları istediğiniz hızda ve güzellikte ilerler ve her şey gönlünüzce gezegen etkilerinde kullanabileceğiniz bir tutulması olmasını temenni ediyorum sevgili Oğlak burçlarım. Evet, sevgili Kova burçları ve yükselen burcu Kova olanlar, tutulma sizin haritanızın dördüncü evinde gerçekleşiyor. Burası bizim e, aile, yaşam ve güven alanımızdır. Şimdi aile büyüklerinin gayrimenkul alım satım konularıyla alakalı bir altı aylık süreç gündeminizi dolduracak gibi. Aniden taşınmaya karar verebilirsiniz. Hayatınızla alakalı bir değişim daha çok kariyer ve ev konularıyla ilgili olabilir. Beklenmedik bir şekilde düzen değişimi söz konusu sizin için. Tabii aileden kopmak, özgürleşmek de isteyebilirsiniz aynı zamanda. Gayrimenkul, toprak, arsa veya arazi satışı ya da alışı gibi konular gündeminizde çok da yer alacak gibi. Ayrıca bir süredir beklediğiniz bir ev satışı da olabilir. Kariyerinizde ani başlangıç ya da bitişler söz konusu. Şimdi Ekim ayında eğer bir başvuru, iş başvurusu yaptıysanız Bu dönem sonuçlanabilme olasılığı biraz yüksek gibi duruyor. Aşk hayatınızda eskiye dönüş yapmak isteyebilirsiniz ve bu da aile içinde bir takım size krizlere sebep olabilir. Umarım yaşam alanlarınızda da olumlu gelişmeler kaydedebilirsiniz. Şimdi köklü değişimlerin başlangıcı böyle bir süreçten geçiyorsunuz diyebilirim. Şimdiden kolaylıklar diliyorum ve umarım her şey istediğiniz doğrultuda olur ve sizlerin de gezegen etkilerini aynı zamanda kullanabileceğiniz bir tutulma olmasını diliyorum sevgili kova burçları. Sevgili balık burcu ve yükselen burcu balıklar. Balık olanlar daha doğrusu. Ay tutulması sizin üçüncü evinizde gerçekleşecek. Üçüncü ev daha çok kardeş, kuzen, yakın çevre, kısa yolculuklar, eğitim, iletişim araçlarıyla alakalı bir ev alanıdır. Şimdi burası ile ilgili çok radikal kararlar alabilirsiniz. Şimdi bu süreçte aklınıza ani, beklenmedik projeler gelebilir ve bunları uygulamak isteyebilirsiniz. Ancak Mars Retrosu'nda tabii ki unutmamak gerekli. Ailevi konularda özellikle kardeşlerle ilgili daha sakin, daha uzlaşmacı olmanız gerekebilir. Uzaktan veya yakındaki tanıdıklarınızla alakalı gerçekten şok eden haberler alabilirsiniz bu zaman dilimi içerisinde. Bu arada taşınma da karar da alabilirsiniz. An-, alabilirsiniz. Ancak bu Haziran dönemlerinde gerçekleşebileceğini düşünüyorum. Aile içindeki iletişimde bu tutulma ile ilgili çok önemli gündemleri ve dengeleri değiştirebilecek gündemleriniz olacak. Şimdi umarım herkese dilediğim gibi her şey istediğiniz doğrultuda olur ve sizlerin de gezegen etkilerini aynı zamanda kullanabileceğiniz bir tutulma olsun sevgili balık burçları. Tekrar bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize lütfen çok iyi bakın. Sevgilerimle.